Canlarım, kardeşlerim, Rabbimin selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallah. Allah Subhanahu ve Teala razı olduğu kulların arasına bizi de alıversin İnşallah. Bugün Mevla-i Zülcelal'in çok güzel esmaları var Rabbimizin. 99 ismi. Diyor ya, ister Allah deyin, ister Rahman. Velillahi lehul esmaul husna. Bütün güzel isimler ona aittir. Bütün güzel isimler onu anlatır. Rabbimizi anlatır. Bugün Rabbimizin azametini anlatan, Allah Allah, çok enteresan bir esma var. Onu öğreneceğiz. Öyle güzel faydaları var ki abi. Okumamızın, hayatımızın içerisine katmamızın, günün belli saatlerinde, belli zamanlarda okumanın çok büyük faydaları var. Çok hoşunuza gideceğine inandığım, bildiğim için de bu dersi seçtim bugün size. İnşallah. Sizlerden istirhamım, sohbetimizi, inşallah videomuzu şöyle bir beğenelim, kanala bir abone olalım inşallah. Ben de size güzel güzel bu sohbeti anlatayım. Hani o Haşr suresinde ayet var. Bismillahirrahmanirrahim. Huvallahu lezî la ilahe illa hu el melikul kuddusus selamul mu'minul muheyminul azizul cebbar. İlâ ahirillâhi sadakallahu azim. El Cebbar esmasına bakacağız. El Cebbar esması Cim, B, Elif ve Ra harfleriyle yazılıyor. Ebced karşılığı 206. Ne demek cebbar? Emir ve fermanına karşı konulamaz. Emir ve fermanına karşı koymaya güç yetmez. Hükmüne karşı gelinme ihtimali bulunmayan, gücü ve kuvveti sınır tanımayan, hiç mağlup olmayan demektir arkadaşlar. Her şeyde hükmünü kayıtsız, şartsız yürüten demektir. Eksikleri tamamlayan, kırıkları tamir eden manasına gelir. Ebced değeri 206 dedik. Cebbar esması. Ya peki bu Cebbar esmasını biz arkadaşlar okursak, tesbih haline getirirsek, virt haline, adet haline getirirsek, mesela diyor ki her gün 206 defa Ya Cebbar ya Allah, Ya Cebbar ya Allah tesbih etse bir mümin, bu zikre devam eden kişi herkes tarafından sevilir. Sevilen bir insan olur ve her yerde sözü geçen birisi olur. Evet. Her gün mesela 296 defa Ya Meliku Ya Cebbar, Ya Meliku Ya Cebbar Celle Celaluhu. Şu zikre devam etse hiçbir işi böyle eksik kalmaz. Her işi tamam olur. Bir, ikincisi her işinde Allah onu başarılı kılar. Evet evet. Her işinde Allah onu muvaffak eder.
Ne esma ne? Ya Melik ya Cebbar. Ya Melik ya Cebbar. Celle Celaluhu en sonda da. Tamam, 296 defa okuyoruz. 296. da Ya Meliku ya Cebbar Celle Celaluhu. Her işinde diyor başarılı olur. Mesela yine günlük adet biraz çok ama fazilet büyük. Günlük 1306 defa. 1306 unutmayın, rakamlar önemli burada bak. Bu verdiğim esmalardaki rakamlar aynı cep telefon numarası gibi. Şifre gibi. Bir şeyin şifresini yanlış girince açılır mı? 6 yerine 7 yazsan ya ha 6 ha 7 bir rakam var arada diyebiliyor musun? De bakayım, maaş kartını tak ATM'ye, sallıyorum 1 2 3 4 şifre. 1 2 3 4 yerine 1 2 3 5 yazdın. Ya ha 4 ha 5 ne olacak diyebilir misin? <laughs> Diyemezsin. Burada şimdi 1306 önemli. Her gün 1306 defa Ya Cebbar, Ya Zel Celali vel İkram. Ya Cebbar, Ya Zel Celali vel İkram. Ya Cebbar, Ya Zel Celali vel İkram. Devam edenin Allah-u Teala rızkını arttırır. Kısmet kapılarını Allah-u Teala o kişi için açar. Anladın mı? Eğer size düşmanlık yapan, size zarar vermek isteyen, canınızı sıkan insanlar var ise etrafınızda, arkadaşlar dikkat! Düşmanı hezimete uğratmak ister misiniz? Cebbar esmasına devam eden El Cebbaru Celle Celaluhu düşmanını hezimete uğratır Allahu Teala. Bir insan haksız yere hapse girse, tutuklansa, kurtulması için Ya Cebbar Celle Celaluhu esmasını okuyun kardeşlerim. Allah'ın izniyle kurtulur. Özellikle bu El Cebbar ismi daha çok zalimler, münafıklar, yalancılar üzerine okunur. Okuyan kimse eğer, bakın dikkat, ihlas ile, samimiyet ile okursa karşı tarafın hak etmesi ölçüsünde bunlardan her biri Allah'tan bir derde düçar eder onu. Kendi başlarında, kendi aralarında belaya uğrar, derde düşerler. Anladın mı? Böyle adamlar vardır. Masanın etrafından toplanırlar. Allah onu birbirlerine düşürür onları. Plan yapar. Anladın mı? Bir şey yapmak için, zarar vermek için sana uğraşır. Şöyle yapalım, o olmazsa böyle yapalım, o olmazsa. Bir de bakarsın ki ulan buna birbirine düşmüşler. Anladın mı? Bakın değerli kardeşler, sevgili dostlar, Cebbar esması ağır isimlerden bir tanesi manevi olarak da. Mesela bir doktor, bir sağlıkçı Cebbar esmasını kendisine virt edinse, zaman zaman okusa, tedavi ettiği hastalar üzerinde çok çabuk neticeye ulaşır. Harika neticeler alır. Harika. Bir zalim veya zorbanın kahrına, zulmüne uğrayıp ondan zarar gören kimse veya kimseler, zalimin kendisinden el çekmesi veya kahrı, yani kahrolsun niyetiyle ya da benden uzak olsun niyetiyle, anladın mı?
Ebced değerine göre arkadaşlar Cebbar esmasını okusa Yüce Allah o zorba ve o zalimi perişan eder. Zulmünden kısa sürede vazgeçer, mazlumun da hakkını teslim eder. Anladınız mı? Ya Cebbar esmalarını çektikten sonra mesela diyorum ya çekin okuyun diye. Okuduktan sonra şeyi de okuyabilirsiniz. Huvallahu lezî la ilahe illa hu alimul gaybi ve şehadeti huve'r-rahmanur-rahim. Huvallahu lezî la ilahe illa hu el melikul kuddusus selamul mu'minul muheyminul azizul cebbarul mutekebbir. Subhanallahi amma yüşrikûn. Huvallahul halikul bari'ul musavviru lehul esmâul husnâ. Yusebbihu lehu mâ fis semâvâti vel ard ve huvel azizul hakîm. Sadakallahul azim. Bu ayeti de okuyun. Huvallahüllezi Haşr suresinin sonu. Tamam mı? Allah'ım niyetlerinizi kabul eylesin. 40 gün devam etse, baksana 40 rakamı çok var bu şeyde, esmada da. 211 defa mesela 40 gün boyunca 211 kere okumaya devam eden kimse zulme maruz kalsa veya hapse girse haksız yere, esir düşse Allah diyor onu kurtarır. Bir dileği, bir duası varsa Allah onun dileğini, duasını yerine getirir. Amenna ve saddakna ya Rabbi. İnandık, iman ettik, tasdik ettik ya Rabbi. Allah'ım tesirini halk eylesin. Okuyan canlarım, okuyun yani. Okuyacak olanların da Allah niyetlerini kabul eylesin. Sohbetimizi faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Yeni bir sohbette yine buluşmak ümidiyle sizi Rabbime emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Selam ve dua ile.